Herkese merhaba arkadaşlar. Dün PKXD'ye My Melody Paskalya güncellemesi gelmiş. Hadi gelin bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. PKXD dünyası çok güzel olmuş. Baya güzel. İnanmıyorum. Müthiş. Buraya Paskalya oyun alanı gelmiş. Evet arkadaşlar. İlk önce şu My Melody Paskalya evini gezelim. İnanamıyorum, çok güzel. Arkadaşlar bakın, burada sürpriz kutu buldum. Ama alamıyorum. Zıplayamıyorum. Neyse. Of, çok güzelmiş bu ev. Şu odasına bakalım. İnanmıyorum. Çok güzel. Burada balkonu var. Oda içinde oda. Değişik değil mi? Şuna da bakalım. Vay, bu da çok güzel. Burada da oda içinde bir oda var. Bu oda L şeklinde. İnelim aşağı. Bakalım başka oda var mı? Burası var ama kapı yok. Admin çok güzel şeyler getirmiş. PKXD mağazasına bakalım. İnanamıyorum. Müthiş. Ay çok güzel.
Şimdi şunu alalım. 3500 altın ve 2 elmas. Çok iyi. Havucumuzu alalım. Aldık. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni çikolatalı bir balık geldi. Ben daha bu güncelleme gelinceye kadar hiç balık tutmadığım için onu da yakalamadım, bilmiyorum. Bakalım bu sefer yakalayabilecek miyim gelirse. Arkadaşlar biliyor musunuz, ben bu videoyu çekmeden önce annemle kapıda kilitli kaldık. Apartmanda kilitli kaldık annemle. Ne çıktı? Tatlı su çipurası. Gördüğünüz gibi. Bir daha tutayım. Umarım bu sefer çıkar. Japon balığı. Tamam. Şimdi mağaraya bakalım. Arkadaşlar. Burada bilim insanı bir şeyler yapmış. Yoksa bu burada olamaz. Buraya da zıp zıp ayakkabı gelmiş. Zıplayalım, zıplayalım. Ben zıplamayı çok seviyorum. Size evimin içini göstereyim arkadaşlar. Böyle. Kafe gibi.
Buraya patlamış mısır, kola ve buz koydum. Burada da dinlenme odası var. Buradan havuç alabiliyoruz. Buradan da paskalya yumurtası alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi koltuğa bağdaş kurarak oturuluyor.